Bugün beraber Den Haag'a gidiyoruz. Şu anda arabada başlattığım için telefonla çekiyorum ama iner inmez kameraya geçeceğim. Makyajımı ilk defa yolda yaptım. Şu an teşekkür ederim.
Bence çok güzel olmuş.
Şu an sadece ruj ve highlighter kaldı. Bir de sabitleme yapacağım.
Highlight.
Ya bu bazı ürünlerin kapakları kırılıyor, gıcık oluyorum. O kadar minik bir vida koyuyorlar ki. Hani ben bunu çantama bile koymuyorum, düşün.
Den Haag Central.
Geldik mi? Aman tamam yetiştim tamam.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz. Tamam.
Otoparka bıraktık arabamızı şimdi. Böyle tablolarla işaretler koymuşlar. Ama sadece o var galiba.
Evet.
Ay burası da zengin yeri gibi. Baksana arabalara. Hepsi güzel. Aslında burası şey gibi mi? Mesela Türkiye'de Ankara gibi mi sayılır burası? Hani Ankara'da da böyle şeyler var ya, milletvekilleri falan.
Evet.
Burası da yani Hollanda'nın...
Zaten şey burada, meclis burada.
Aynen, meclis burada. Şalım nasıl olmuş? Şimdi biz bugün...
Bak, who are here?
Ha, fotoğrafını çekelim. Unuturuz. Neyse unutmayız. Eksi birdeyiz. Asansöre binelim mi? Ha tamam. Hiç beni takip etmiyor adam gibi ya.
Aa bak röportaj mı ne yapıyorlar?
Aa, bileydim böyle alacağını. Ay ışık çok iyi. Şimdi biz bugün Den Haag'daki Escher Müzesi'ne geldik. Burası bir grafik sanat müzesi. Ahmet bayağıdır gitmek istiyordu. Ben de böyle hani yakın yerlerde yapılacak şeyleri araştırırken internette de denk geldim. O yüzden bugün gidelim dedik. Hava gerçekten çok güzel. Öyle. Bakalım neler yaşayacağız. Ya orada büyük bir çekim yapıyorlar.
Dur, buraya gideceğiz.
Dur dur göstereyim.
Ağaçlar sararmış.
Sonbahar yaprakları, ağaçlar sararmış, turistler de var. Aa, orada bir pazar var. Bak her geldiğimizde oluyor, gitmiyoruz. Gidelim mi?
Hayır.
Tamam, dönerken gidelim mi?
Olur.
Müzede bu arada Reels da çekmek istiyorum. O yüzden şimdi bakalım ikisini yetiştirebilecek miyiz?
Bak şöyle.
Her zamanki gibi geç kalktık. Böyle insanları pek rahatsız etmeden birkaç görüntü çekmeye çalışacağım. Şu an vaktimiz yok çünkü müzenin kapanmasına 15 dakika var. Ay pardon ya, 1,5 saat var. O yüzden önce müzeye gideceğiz. Sonra buraya geleceğiz gezmek için. Şöyle kıyafetler var. Ben ya şal takmayınca elim sürekli şalıma gidiyor ya. Bir tane kendime fincan almak istiyorum. Şöyle klasik hani British çayların içildiği fincanlar var ya, çok tatlı oluyor bence. Neyse dönerken bakacağız. Geldik şimdi müzenin girişindeyiz. Ahmet çöpünü attı ve koşuyor. Çok güzel görünüyor önü bile.
Burası aslında bir saray. 1900'lerin başında Kraliçe Emma tarafından burası kışlık saray olarak kullanılmış. 1992 yılında Den Haag Belediyesi tarafından müze olarak ilan edilmiş. İlk başlarda Frida Kahlo gibi farklı sanatçıların eserleri sergilenmiş. 2002'den beri ise Hollandalı grafik sanatçısı Escher'in eserleri burada sergileniyor. Şimdi içerideyiz. Bu bölüme gerçekten bayıldım.
Burası ballroom zaten.
Ne?
Ballroom, hani dans ediyorlar ya.
Ha, dans bölümü müymüş? Nerede yazıyor ben görmedim. Ha tamam, şimdi gördüm. Bahçeyi de göstereyim. Aslında oraya geçiliyorsa çıkarız az sonra. Escher eserlerinde izleyicinin çok boyutluluk, sonsuzluk gibi hisleri deneyimlemesini sağlıyor.
Eserler var mesela böyle ama hiç hani o can sıkıcı eserlerden değil böyle bakınca. Bir de güzel düzenlemişler sarayın içinde. Sonra şeyler bile yani ışıklar bile harika. Şöyle.
Böyle dijital bir ekran koymuşlar. Hayatını okuyabiliyorsunuz. Hem İngilizce hem Hollandaca versiyonları var. 7 yaşında rehabilitasyon merkezine gitmiş.
Hastalıkları varmış değişik değişik.
Aa, bebeği olmuş, bebeği olmuş.
Çocuğu mu olmuş? Hı. Balkon da var. Balkona yalnız çıkamıyoruz. Benim sanat eserim.
Şimdi burada böyle bir fotoğraf şeyi var. Burada çekilebiliyorsunuz ve sonrasında print olarak alıyorsunuz fotoğrafınızı. Bu arada kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Elim acıdı ya.
Ha.
Elimi vurdum. Müzeden çıktık şimdi. Kapanmasına 15 dakika var. Zaten uyarılar falan başlamıştı. Bizim gezmemiz de bitmişti bu arada. Aa, mikrofonu açmamışım. Müzenin girişi yetişkinler için 13.30'tu. Diğerlerine ben bakmadım açıkçası bu sefer.
Öğrenciler 10.30, çocuklar da 4 mü öyle bir şey.
Yani aynen uygun fiyatlı sayılır 13,5. Şimdi biraz pazarı gezeceğiz. Ben açıkçası satıcılardan utandığım için gezerken bile rahat edemiyorum. O yüzden video çekmeyeceğim. Eğer bir şeyler alırsam sonra size zaten gösteriyor olurum.
Şöyle bir fotoğraf çekelim.
Aynen, içeride fotoğraf yeri vardı. Şöyle bir fotoğraf çekildik. Yukarı kaldır.
Halbuki ben öyle küçük değilim. <laughs> Esma'nın morali bozuldu. O yüzden ben çekeceğim şimdi video. Bak şöyle.
Binalar eski eski.
Kanalın kenarından yürüseydik bari. <laughs> Güzel yoldan yürümüş olurduk. Ben de buradayım.
Tamam, geri yürüyelim.
Yok.
Tamam.
Geri yürüyemeyiz çünkü içeriden gidecekmişiz en son.
İkinci el pazara gittik işte. Oradan şöyle dur göstereyim.
Bir tane kitap aldık.
İki kitap aldık. Bir roman.
Aynen, ben kendime bir tane roman aldım Hollandaca.
Hollanda.
Okuyabilecekmişimcesine.
Sanki <laughs> aynen.
Olsun, deneme.
Sonra da böyle Islamic Art kitabı buldum. Bugün benim content creator'cılığım çıktı ortaya.
Aynen. Elimi göstersene bu arada. Bakın elimi vurdum.
Ha, bugün hanımefendi Sakar Şakir'e döndü. İlk önce elini vurup yardı. Merdivende ayağa takıldı. Dışarıda da ayağa takıldı.
En iyisi bana yeni ayakkabı alalım.
Ne? Vo. Okuyamıyorum tabeladan dolayı.
Tabela değil, tabela.
Tabela. Ha. Saray Noord'aydı ha şey. Saray. Ama bu kullanılıyor yani galiba. Bu da Willem van Oranje heykeli.
Ha. Google Map'ten yakınımızdaki yerlere baktık. Aşkım kolunu tutsana. The Book Store diye bir kafe varmış. 8'de kapanıyormuş. Normalde kafeler daha erken kapanıyor. Başka bir tane kaydettiğim yer 5'te kapanmış. Şu an saat 5:20 geçiyor. O Bookstore kafeye geliyoruz. Gelmek üzereyiz. Kapat istersen, gireceğiz şimdi.
A few moments later.
Evet, ilk gittiğimiz yer o The Bookstore dediğim yer aslında böyle ders çalışanların, öğrencilerin geldiği bir yer gibiydi daha çok. Yani boş masa zaten yoktu. Olsa da Ahmet çok beğenmedi orayı. Çünkü hani biz zaten sesli konuşmuyoruz aslında ama yine de bilmiyorum yani böyle rahat olamayız diye düşündük.
Ya Starbucks vibe verdi bana.
Yani herkes bilgisayarda ders çalışıyordu, öyle diyeyim, öyle bir ortamda.
Millet.
Çok sıkış pıkıştı bir de içerisi.
Aynen.
Neyse yürüyelim, böyle yürürken keşfedelim dedik. İyi ki de öyle yapmışız. Daha sade, daha sakin bir yere geldik. Adı neymiş? Sipsi Cafe and Matcha diye bir yere geldik. Burası da küçük bir yer. Biz bahçe kısmında oturduk. Ben Pumpkin Spice Latte alayım dedim. Böyle Eylül havası gelmişken yani bir Eylül moduna gireyim dedim. Yanına da apple tart aldık. Klasik bir şey. Bakalım nasıl? Şimdi tadacağız. Den Haag'a biz daha önceden zaten gelmiştik birkaç kere. Hani böyle iç kısmına, çarşı kısmına, çarşı değil de ne denir? Daha hani yerellerin girdiği iç sokaklara girmemiştik. Şu anda öyle yaptık ve iyi ki de böyle yapmışız. Hem hava güzel hem de böyle ortam güzel. Ahmet çikolatalı süt aldı.
Güzel. Ama ben üstüne krem şanti sıkarlar diye bekledim.
Ya onlar sıkılmaz zaten.
Ne? Amsterdam'da öyle servis ediyorlar.
Güzel. Ama sıcak olsa daha güzel olur. Az sonra kamerayı kapatıp dedikodu yapacağız. <laughs> Esma Hanım'ın çok acıdı dediği yara.
Belki kana bakamayanlar vardır. Bir de deli gibi dibine sokuyor. Suyun kenarından yürüyelim dedik. Aklıma gelmişken şunları da eklemek istedim. Den Haag'a gelirseniz eğer Mauritshuis Müzesi var. Ben daha önceden gittiğim için ve bugün kısıtlı vaktimiz olduğu için gitmedik. En popüler hemen hatırlayacağınız eser İnci Küpeli Kız eseri. O eser bu müzede sergileniyor ve gerçekten konum olarak çok harika bir yerde. Den Haag'a gelirseniz ya da yakınlardaysanız kesinlikle gelin bence. Şimdi arabamıza geri gidiyoruz. Ahmet kapanış yap diye tutturdu. Daha doğrusu bana hatırlattı sağ olsun. Kısa ve öz bir gün geçirdik Den Haag'da. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Video fikirleriniz varsa da yorumlarda bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Önerilerde de bulunabiliriz.
Evet.